Evet, bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar. Kuş kafesi yapıyoruz.
Bugün bizim kuş kafesini boyuyoruz arkadaşlar. Şimdi Yusuf'la beraber burayı siyaha, burayı da hangi renge boyadık? Sarı renge boyadık arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Babaanneme hediye vereceğim ben.
Şimdi evet, şimdi de Yusuf en üstünü yani çatısını yapmaya başladı. Şimdi birazdan çatısını da boyayacak. Bakalım sonuç olarak nasıl bir şey çıkacak. En son halini size göstereceğiz arkadaşlar. Bakalım videomuzda sizlere nasıl bir şekilde bir kuş kafesi çıkartacağız. Buralarını da boyayacağız. Bu şekilde burasını da boyayacağız. Ve arkası da var arkadaşlar. Arkasını da boyayacağız. En son halini sizinle paylaşacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Renklerimiz. Yusuf sen yap, ben arkadaşlara e, bilgilerini vereyim.
Arkadaşlar.
Şimdi renklerimiz sarı, mavi ve siyah arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yusuf sarı rengi beğendiği için en önünü sarı renk yaptı. Çünkü dedi ki birazcık altını siyah yapayım. Üstünü de sarı yapayım. Çünkü daha güzel bir renk kalsın.
Çünkü evet.
Farklı bir renk kalsın istedi.
Anne.
Farklı bir renk kalsın. Çünkü hep siyah olsun istemedi. Siyah olursa burası boğar diye, değil mi Yusuf?
Evet.
Boğar diye siyah olsun istemedi. O arada Yusuf ben konuşurken de Yusuf farkındaysınız arkadaşlar.
Ee,
Ee, çok güzel bir şekilde te, çatısını tamamlıyor Yusuf şu anda hızlı hızlı.
anne, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet söyle bakalım.
Arkadaşlar ben bu kafesi um, şeye hediye edeceğim. Babaanneme hediye edeceğim. Um, çünkü Maya da um, karışık karışık boyamıştı. Ben karışık karışık böyle boyayacağım.
Evet tamam. Şimdi Yusuf'cum güzel bir şekilde e, hediye edeceği kafesini boyuyor. Arkadaşlar şimdi çatımız bitmek üzere. Çok azıcık bir yer kaldı. Şu kenarlarını da bitirdikten sonra çatımız bitecek. Evet hadi yapalım bakalım Yusuf. Bu şekilde böyle yapıyor ki Yusuf şey olmaması için yani e, böyle bu şekilde buraya koyarsa sulu bir şekilde burası sulu olur. Güzel boyamaz. Bu ondan dolayı suyunu böyle bu şekilde akıt, su, bu şekilde şurada akıtıyoruz. Sonra oradan bir güzel tamamen akıtıyoruz ki tam olsun. Hangi renge boyadın?
Şimdi sarı yap.
Sarı mı yapıyorsun? Ucunu sarı yapıyor. Tamam. Yusuf şimdi orayı güzelce tamamlıyor, kapatıyor. Ha.
Arkadaşlar simsiyah boyuyor.
Şimdi düzelttik kenarlarını arkadaşlar. Evet. Çatımız bitti mi Yusuf?
Evet.
Arkadaşlar çatımızı bitirdik. Çok güzel oldu. Bakın şurayı da aa elime geldi. Dur orayı da düzeltelim ya. Hemen kurumadığı için tuttuğum için şurası hemen aktı arkadaşlar.
Benim elime daha çok geldi.
Şimdi hemen orayı düzelteceğiz.
Hı.
Arkadaşlar kenarını düzelttim. Elim değmişti. Düzelttik şimdi.
Hı.
Şimdi Yusuf'cum nereye yapıyoruz? Hangi tarafı yapıyoruz şimdi?
Öyle.
Şimdi arkadaşlar şu kenarlarını yapıyoruz. Evet hangi renk yapacağız kenarlarını Yusuf?
Evet. Vadi.
Mavi yapıyoruz. Evet bakalım mavi yapınca nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. Şimdi Yusuf boyuyor. Hadi boya bakalım. Şimdi mavi rengi boyuyoruz.
Arkadaşlar şimdi Yusuf mavi tarafı bitirdi. Şimdi altını tekrardan siyah renge boyayacakmış. Şimdi mavi ve siyah olacak. Şu karşıdaki siyah ve sarı olduğu gibi buraya da mavi ve siyah yapacak. Böyle böyle şöyle bir kenarını hep böyle şey yap Yusuf, siyah mı yapsak hep böyle olduğu gibi. Şöyle siyah üstünü böyle farklı bir renk yapalım. Öyle daha güzel olur. Yusuf boya yapmayı arkadaşlar bu arada gerçekten çok seviyor. Ben böyle tutuyorum ki Yusuf düşmesin kaymasın diye.
Ben boyama yapmayı çok seviyorum.
Çok boyama yapmayı, resim yapmayı çok seviyor. O yüzden biz de Yusuf'a böyle şeyler, resim defterleri, boyama gibi şeylerle oyalanmasını istiyoruz ve seviyoruz. Evet Yusuf güzelce tamamla o kenarlarını da yap. Evet Yusuf şimdi kenarlarını tamamlıyor. Evet bitiyor şimdi kenarları da. Güzel yay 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 anneciğim. Ha? Yay, evet bitiyor şimdi. Ha, güzel.
Bitti.
Şimdi bitti. Arkadaşlar şimdi Yusuf altını tekrardan siyah yapmak istiyor. Çünkü karışık kuruşuk olmasını istemediğimiz için altını tekrardan siyah yapmaya karar verdik.
Oradan böyle siyah kalsın dedim.
Bu şekilde arkadaşlar bakın fark ettiyseniz siyahla başlıyor. Böyle siyahla bitsin istedik. Tekrardan arkadaşlar burayı üstünü sarı yaptı. Arkasında aynı şekilde sarı yapacak. Bir şuradaki kenarında herhalde mavi yaparız ve sonunda ne olacak gerçekten ben de merak ediyorum. Şimdi bakalım ne kadar geldi, ne kadar boyadın Yusuf. Evet devam et, devam et Yusuf. Evet her tarafını yap. Yarısına kadar yap anneciğim. Ya oraları yapma yapma. Üstünü yapacağız. Kenarlarını mı yapıyorsun? Evet kenarlarını yapıyormuş. Kenarlarını sarı siyah yapacak. Diğer kenarları da sarı olacak. Yani ortası şey olacak, sarı olacak. Evet bitiriyor şimdi Yusuf. Tamam kenarlarını da yap anneciğim. Evet. Arkadaşlar şimdi Yusuf siyah tarafını bitirdi. Şimdi sarı alıyor. Sarımız birazcık az kaldı ama bakalım inşallah idare yeter yeter sarımız. Evet şimdi Yusuf arkadaşlar sarıyı yapıyor. Bakalım sarı yetecek mi? Evet yettireceğiz artık. Yusuf bir şekilde uğraşacak. Elleri de boya oldu arkadaşlar. Yusuf çok uğraştı. Tamam sarıyı da yap anneciğim. Evet şimdi sarıyı bitirmeye çalışıyoruz. Oraya yaymaya çalışıyoruz. Yaymazsa artık maviyle devam ederiz herhalde Yusuf'cum. Olmadı mavi yaparız. Tamam mı? Evet şimdi hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sarıya bakıyoruz nasıl olacak. Yap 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 boya anneciğim. Boya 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 boya. Arkadaşlar şimdi Yusuf sarıyı bitiriyor. Evet. Son herhalde yani azıcık kaldı sarımızdan herhalde bitiririz diye düşünüyoruz. Herhalde tamamlarız diye düşünüyoruz. Evet yay bakalım anneciğim. Evet az kaldı şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bitirdi. Yusuf ışığı açar mısın arkadaşlar tam görsün net. Arkadaşlar heh, güzel oldu. Şimdi bakın şöyle şöyle göstereyim tekrardan. Evet bu şekilde. Nere tarafı kaldı arkadaşlar? Sadece şurası kaldı. Şimdi tam arkasını Yusuf Tamamlayacak. Bakalım en son nasıl bir şey olacak ve şurayı da yapacağız arkadaşlar. Sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi Yusuf onu da mavi renge boyayacak. Tekrardan hadi bakalım, içini de maviye boyayacak. Evet, hadi boya bakalım anneciğim. Yap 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 yap. Koyu mavi mi anneciğim bu? Siyah mı boyuyorsun?
Evet.
Ha, siyah renge boyamak istedi. Tamam, hadi siyaha boya bakalım. Evet, iç tarafını, ha çatı ya burası.
Hı.
Çatı olduğu için Yusuf siyah boyayacak. Evet, boya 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 güzelce yay onu.
Hı.
Ha, siyahımız var zaten Yusuf, bol bol al. Bol bol al, hızlı hızlı boya. Bol bol al. Ha, yay onu güzel. Ha, evet.
Simsiyah boya arkadaşlar.
Şimdi evet. Oo, ne kadar güzel oldu. Şurada mavilik var kenarlarının üstü.
Şuradan
Onu da tamamla Yusuf.
Yani şunların üstüne yapmayacağım.
Ha, orayı da tamamla.
Şuraya böyle.
Evet.
Tamam.
Hı.
Burayı yap.
Tamam. Güzelce yap. Arkadaşlar içini tamamladık. Şuradaki kenarını da boyadık. Diğer bir kenar daha var iç tarafında. Şimdi Yusuf orayı temizleyecek. Güzelce boyayacak. Tamamen bittikten sonra, arkasında boyadıktan sonra son halini sizlere göstereceğiz. Tamam mı? Hadi boya bakalım.
Hı hı.
Tarafı da siyahı boyadıktan sonra arkadaşlar artık kuş kafesimiz bitiyordur. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, siz de kendinize böyle boyamalar alıp ahşap boyama yapabilirsiniz. Çok güzel, çok eğlenceli oluyor. Biz yaparken çok eğlendik. Siz de bu şekilde yapıp böyle boyamayı seviyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde boyamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi Yusuf?
Evet.
Evet, devam et Yusufcuğum. Evet arkadaşlar, Yusuf burayı yapacak ve son olarak orayı düzleyecek. Ve boyamız, boyamızdan da bakar mısınız? Siyahımız çok az kaldı arkadaşlar. Tamamlamaya çalışıyor şimdi Yusuf. Arkadaşlar Yusuf bu şekilde şekilli olmasını istedi. Şöyle kenarları düz çizgi çizdi. Şimdi şu şekilde burayı da boyadıktan sonra tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, hadi boya bakalım Yusufcuğum. Evet, Yusuf tamamlamaya çalışıyor şu anda. Evet. Güzelce boyamızı yayacağız arkadaşlar. Burayı masmavi bir şekilde masmavi yapacağız değil mi Yusuf?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi Yusuf son taraflarını yapıyor.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar burası cam.
Camı mı oldu?
Böyle cam. Evet.
Evet, Yusuf oraya da cam yaptı kendine. Farklı bir şekilde mavi bir cam yaptı arkadaşlar.
Mesela bitti.
Bitti arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar.
Şimdi Yusuf'a gösteriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mavi, siyah ve sarı renkte oldu. Yusuf göster yan tarafını da. Evet, yan tarafını da gösteriyoruz. Arkasını da gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar elime bakın. Abone olmayı, unutmayın.